Belediyemiz cesur bir şekilde yeni yatırımlar, yeni atılımlar diyerek büyük bir atılım gerçekleştirdi ve İstanbul'daki ekonominin canlanması için büyük bir adım attı. Çiftçilerimiz için de çok güzel müjdelerimiz var ve bu müjdelerimizin arkası gelecek diye düşünüyor. Ve bu güzel buluşmamızın ev sahibini lütfen alkışlarınızla davet ediyorum. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu.
Teşekkürler. Güzel bir buluşma anı. İstanbul'un en heyecan verici işlerinden birisi. En başından beri hem heyecan duyarak hem de gurur duyarak yaptığımız bir iş. O da çiftçilere destek olduğumuz buluşmalar. Kıymetli Grup Başkan Vekilimiz, Türkiye Büyük Millet Meclisi Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekilimiz, Belediye Başkanımız, Büyükçekmece Belediye Başkanımız, ilçe başkanlarımız ve burada bulunan değerli yol arkadaşlarım, meclis üyesi arkadaşlarım ama esas günün ev sahibi olan kıymetli çiftçilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, Ziraat Odası Başkanımız ve değerli heyeti, sizlerle bir arada olmaktan elbette çok çok mutluyum. Az önce değerli sunucumuz da ifade etti. Gerçekten bir ekonomik çöküntü içerisindeyiz. Paramızın her gün değer kaybettiği ve alım gücümüzün düştüğü, temel ihtiyaçlarımızla ilgili fiyatların en üst seviyede arttığı bir dönem içerisindeyiz. Ve üreticilerin çok büyük sıkıntıda olduğunu biliyorum. Ücretli çalışanların perişanlık çektiğinin farkındayım. Sanayicimizden esnafa, tüccardan bütün insanlarımıza her kesim ciddi boyutta ne yazık ki sıkıntılar yaşıyor. Tabii burada en temel ihtiyacımız olan gıda ile ilgili ihtiyaçlarımızda gıda fiyatlarının da ne derece yüksek olduğunu biliyoruz. Tabii şu bir gerçek, bütün bu yaşananlar bir gecede bir talihsizlik olarak milletin başına gelmiyor. Geçmiş dönemde yapılan hatalar, yürütülen yanlış ekonomi politikaları, özellikle bilimsellikten, ve teknikten ve hiçbir şekilde ortak akıldan faydalanmayan, her şeyi ben bilirim aklıyla hareket eden hükümetin bugün yarattığı ortamın ceremesini çekiyoruz. Bu çok net. Ekonomik kalkınmanın temelinin üretim olduğunu dünyada bilmeyen ülke yoktur. Ve bu noktada üretimin desteklenmesi, üretimin büyütülmesi aslında ekonomik büyüme, insanların zenginleşmesi anlamına gelir. Ama eğer siz üretimi destekleyen, üretim politikalarını önceleyen değil, bir nevi tüketici toplum haline getiriyorsanız insanlarınızı, o zaman bu yaşanan ekonomik çöküntü sizin için ne yazık ki karşınıza çıkacak durumdur. Tabii biz sadece meseleye hükümet gözünden bakan bir yönetim olmadık. Yani evet, ekonominin sorumlusu bir ülkenin hükümetidir. Gerçekten bir ülkede bir ekonomik kriz varsa, insanlar sıkıntıdaysa bunun net olarak sorumlusu o ülkenin ekonomisini yöneten hükümettir. Ama biz yerel yönetim olarak ne yapabiliriz? İnsanlarımıza nasıl destek olabiliriz? Yoksulluğu nasıl azaltabiliriz? Üreten insanlara nasıl katkı sunabiliriz diye büyük çaba içerisinde olduk. İstanbul Büyükşehir Belediyesi 20 milyona yakın insanın yaşadığı bu kentte temel belediyecilik hizmetlerinin yanı sıra hiç dokunulmamış alanlara, sahalara en üst seviyede destek olmayı ilke edinmiş bir yönetim olduk. O manada işte her alanda çok üretmeliyiz diyen bir yönetim olarak İstanbul tarımla ne alakası var diye bakanların tam tersine burada üreticilerimize destek sağlamayı başından beri ilke edindik. Çünkü baktık ki üreticilerimiz yüksek maliyetlerin altında hem eziliyor hem de ekilmesi, biçilmesi gereken alanlarını ekmekten, biçmekten vazgeçiyor. Özellikle yüksek maliyetlerin altında ezildikleri, akaryakıt ve enerji fiyatlarında artışlara artık tahammül edemedikleri, baş edemedikleri bir ortamda üreticilerimizin üretime devam edebilmeleri için desteğe ihtiyaçları olduğunu gördük ve sırtımızı onlara dönmedik.
Üreticimiz daha çok üretsin, daha fazla kazansın istiyoruz. Bir de toprakta yeşeren üretim bir toplumun aslında berekete dair en büyük moralidir. Ben köy çocuğuyum. Köyde yetiştiren insanların topraktan fışkıran bereketi gördüklerinde yüzlerinin nasıl bir moralle dünyaya baktıklarını iyi bilirim. Annelerin, babaların, gençlerin oradan fışkıran bereketle hayata nasıl temel bir tutkuyla tutunduklarını iyi bilirim. O bakımdan işte biz tam da böyle bir bakışla kentin bütçesini nasıl bereketli bir şekilde kullanıyorsak, tarım alanlarımızı da İstanbul'da en bereketli şekliyle verimli olmasını istiyoruz diyerek yola çıktık. Bu hedefle az önce Genel Sekreter Yardımcımız da ifade etti. Birçok hizmeti ilk kez İstanbul'la buluşturduk. İlk defa 2020 yılında İstanbullu çiftçilerin girdi maliyetlerini azaltmak, tarımsal üretimden uzaklaşan, köylerde yaşayan vatandaşlarımızı tekrar tarıma teşvik etmek ve böylelikle tarımsal alanların betonlaşmasını önlemek amacıyla yazlık sebze üreten çiftçilerimize fide desteği verdik. Hem de hatırlarsınız, bu destekleri sunduğumuz zaman pandemiden dolayı insanlar neredeyse yaşamdan ümitlerini kesmiş, hiçbir şeye erişemez ve o sene kesinlikle bir şey ekemeyeceğiz, biçemeyeceğiz derken biz onların kapısını çalıp onlara o mutluluğu vermenin büyük bir onurunu, gururunu yaşadım. Gerçekten ilerleyen yıllarda nerede olacağımızı bilmeyiz ama tatlı bir anı, gerçekten yaptığımızla huzur ve gurur duyduğum bir süreç diye İstanbul'umuzun Çatalca'da, Silivri'de, efendime söyleyeyim Şile'de, Pendik'te, Sarıyer'de, Beykoz'da, özellikle buralarda, Büyükçekmece'de buluştuğumuz çiftçilerle yaşadığımız o güzel anıları hep anlatacağım ve hiç unutmayacağım. İşte bu destekle beraber 2021 yılında kışlık sebze fidesi, silajlık mısır tohumu, biyolojik mücadele amacıyla birçok iş ve işlem, özellikle ta balıkçılarımızın, küçük balıkçılarımızın ihtiyaçlarını karşılamaktan, hayvancılık yapan çiftçilerimizin yanında olmaktan, yine Yağlık ayçiçeği tohumundan ekmeklik buğday tohumuna, damla sulama hortumu ve gübre, mazot, çilek fidesi, büyükbaş hayvan yemi, arı yemi, belki unuttuklarım olabilir. İşte bütün bu çalışmalarla, bu çeşitlilikle desteklerimizi sunmaya devam ettik. Şimdi de 2023'te arkadaşlarım temel ihtiyaçlardan biri olarak gördükleri malç naylonu desteğini de bu süreçlere eklemiş oldular. Bugün ortaya koyduğumuz destekle kışlık sebze fideleri 2200 dekar alana dikilecek ve tam 15.500 ton kışlık sebze üretimi buralarda gerçekleşecek. Çok güzel rakamlar bunlar. Bu fideler üreticilerimizin alın teriyle, emeğiyle bereketlenecek. TÜİK verilerine göre çok önemli bir durum bu. Göreve geldiğimizden bu yana, bakın bizim verilerimiz değil, TÜİK verilerine göre göreve geldiğimizden bu yana İstanbul'da tarım yapılan alan tam 50 bin dekar büyüdü. Bu aslında siz fırsat verdiğinizde İstanbul'un da tarımla ne kadar değerli işler yapabileceğini, İstanbul'un bu ürettiği sahalardan İstanbullunun evine, mutfağına daha ucuz gıda temininin var olacağını, yine aynı şekilde İstanbullunun moralini arttıracak şekilde gıda güvenliği açısından da hem güvenli hem lezzetli gıdayla buluşabileceğini biz insanlarımıza ispat ettik. İşte şunu görüyoruz. Çiftçimiz doğru araçlarla desteklediğinizde onlar da üretmesini gayet iyi bilen insanlar. Gerçekten her birisine teşekkür ediyoruz. Biz desteklemeye devam edeceğiz. Doğru işler yapmaya devam edeceğiz. Yapılmayan işleri başlatmaya ve insanlarımızın ihmal edilen ihtiyaçlarını karşılamaya devam edeceğiz. Biz niçin bunları başarıyoruz biliyor musunuz? Tek farkımız var. Her şeyi ben bilirim demiyoruz. Bilen insanlarla çalışıyoruz. Köylüyü dinliyoruz, çiftçiyi dinliyoruz, Tarım Daire Başkanı'nı dinliyoruz. Sayın Başkan güzel bir eksiklikten bahsetti. Şimdi bu hususta kendisini hem burada Silivri, Çatalca ilçe başkanlarımız da var. Onlar da eşlik etsinler. Genel Sekreter Yardımcımız yine burada, o da eşlik etsin. Ve Halk ekmekle hızlıca bir toplantı yapılsın. Eksiklik neredeymiş? Hızlıca bunu giderelim. Bu kürsüler vatandaşın derdini dile getirme kürsüleridir. Vatandaşa had bildirme kürsüleri değildir. Onun için bizim eksiğimiz olacak, bazen unuttuklarımız olacak. Bunu çekinmeden en güçlü şekilde toplumun ve belli kesimlerin temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri çıkacak bu kürsüden dile getirecek. Biz de vatandaşa hizmet etmekle sorumlu olan yöneticiler olarak onların aynen öyle onları saygıyla karşılayacağız ve onların ihtiyaçlarını giderme konusunda elimizde hangi imkanlar var ise onlara sunacağız. Bakın bu iyi niyet temelli, bu ahlak temelli, bu şeffaflığı, bu katılımcılığı biz yapmaya devam edeceğiz. Bunu yaptıkça da eksiğimiz olabilir, hatalarımız olabilir, bazı yanlışlar yapmış olabiliriz ama o yanlışlarımızı da gidereceğiz. Halkımızı memnun etmeye devam edeceğiz. Göreceksiniz, umutla ayağa kalkın. Biz hem bundan sonraki İstanbul seçimlerini hem de İstanbul'un ilçe seçimlerini kazanmaya devam edeceğiz. Bununla yetinmeyeceğiz. Ülkemizin maküs talihini yenemediğimiz bu seçimde bir sonraki seçimde yenme konusunda da kararlı çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Dolayısıyla yılmak yok, yolumuza devam edeceğiz ama vatandaşımızla yüzleşeceğiz. Yaptığımız eksikliklerden dolayı onlardan özür dileyeceğiz. Onlarla dertleşeceğiz, konuşacağız. İşte buradaki gibi eleştirileri alıp baş tacı edeceğiz. Önümüze vatandaşlarımızın dilek ve tavsiyeleriyle bakacağız ve milletin hizmet alması için, bu millete ait milletin iktidarlarının kurulması için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Unutmayınız, buradaki kardeşiniz asla vazgeçmeyen bir kardeşiniz. Bunu herkes bilsin. Bu bağlamda Bu bağlamda bugün gerçekten çok güzel bir iş yaptık. Yine Çatalca'ya, çok sevdiğim Çatalca'ya, belki 35 yıla yaklaşan İstanbul yaşamımda en fazla köylerinde, sokaklarında gezdiğim, buradaki hemşerilerimle hasbihal edip kahvelerinde çayımı içtiğim, bazen babamla, bazen ailemle ta bu kırsalı çok dolaşırdım. Çok sevdiğim Çatalca'da yine hayırlı bir işle beraber burada olmaktan, sizlere hizmet sunmaktan onur duyuyorum. Sözlerimi bitirirken tabii ki şunu söylemem lazım. Tarım sahasında bugün çok güzel işler yapıyorsak buraya en güçlü katkı sunanlardan birisi de şu anda İstanbul Milletvekilimiz, Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekilimiz Sayın Gökhan Günaydın'dır. O bakımdan kendisine mesleki yaşamında bütün biriktirdiklerini bize İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetiminde hizmet sunduğu dönemde sunduğu katkılar ve bizimle beraber bu çizdiği yoldan dolayı teşekkür ediyorum. Yeni görevinde de hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne hem Türkiye'deki bütün konulara, İstanbul'daki başta bütün konulara ama özellikle tarıma dayalı süreçlere de çok büyük katkılar sunacağını şimdiden görüyor ve hissediyorum. Ben gerçekten kendisine huzurunuzda yürekten teşekkür ediyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Birazdan buradan dağıtım yapacağız galiba, değil mi? Sembolik. Ben bu maksatla Gökhan Günaydın Başkanımızı da yanıma davet ediyorum. Beraber dağıtımı başlatalım. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Değerli misafirlerimiz, iki üretici dostumuzu şimdi davet ediyoruz. Sayın Yusuf Aktaş ve Sayın Devlet Kaçkın hanımefendi geliyor. Üretici çiftçilerimiz. Efendim Yusuf Bey bir üretici dostumuz. Yusuf Bey Büyükşehir Belediye'mizden destek alarak üretimi sürdürüyor tarlasında. Şimdi ilk olarak Yusuf Bey'e mikrofonumuzu verip onun da duygularını almak istiyoruz. Yusuf Bey buyurun.
Valla bir şey diyeceğim yok da başkanımız destek olmasa da tarımı bırakacaktık. Neden? Hayat şartları çok ağır. Mazot nereye gitti? Yoksa yani bırakacak desteğiniz olduğu için buna sarındık. Bu yaşta biz tarım yapmaya çalışıyoruz.
Ne güzel vallahi. Ne güzel gençleşmişsin abi gayet.
Devlet Hanım da duygularına versin.
Başkanımız teşekkür ederiz. Biz çiftçilik yapmaya ve çiçek ekmeye devam etmek istiyoruz.
Harikasınız. Yanınızdayız.
Yaptıklarınız, destekleriniz dolayısıyla çok teşekkür ederiz.
Sağ ol. Başkanım siz de günün
Ben de bu güzel güne tanıklık etmekten çok büyük mutluluk duyuyorum. Türkiye gıda enflasyonunda dünya şampiyonu olmayı hak eden bir memleket değil. Yerel yönetimler, merkezi hükümet görevini yaparsa Türkiye yeniden dünyanın en önemli tarım üreticisi ülkelerinden birisi olur. Ben bütün bu çalışmaların kaptanı sevgili İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve elbette onun ekibine, tarım dairesine içtenlikle teşekkür ediyorum. Ziraat odaları ve üretici kardeşlerimiz, onlar olmazsa hiçbir şey olmaz. İyi ki varsınız, sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi iki üreticimize sembolik olarak ürünlerden bir bölümü takdim edeceğiz. Sahnemizin size göre sol tarafında, sağ tarafında tırlarımız var, görüyorsunuz. O tırlarımız da dağıtım için kullanılacak. Alkış hak eden bir fotoğraf şu. Bu fotoğraf çiftçilerimize kışlık fide desteğinin sembolü olacak bir fotoğraftır. Yeni yatırımlarla, yeni atılımlarla üreticimizin sürekli yanında olmaya devam ediyoruz ve devam edeceğiz. Başkanım, yazlık sebze fidelerimizi dağıtmıştık. Celaliye Köyü'nden bir abimiz. Bakın, dağıttığımız domates fidelerinden bir domates sandığı geldi Büyükşehir Belediye Başkanımıza. Çok teşekkür ediyoruz üretici dostumuza. Başkanım, Çanakça diye bir köyümüz var. Çanakça'da atalık tohum dağıtmıştık ve atalık tohumdan mısır getirmiş sevgili üreticimiz Çanakça'dan. Değerli misafirlerimiz, İstanbul tarımına yeni bir boyut kazandırıyor Büyükçekmece Belediye'miz. Atalık tohumdan üretilmiş Celaliye bamyası coğrafi işaretli bir ürün. Büyükçekmece Belediye Başkanımız Sayın Hasan Akgün tarafından takdim ediliyor Büyükşehir Belediye Başkanımıza.
Celaliye'den gelen coğrafi tescilli bamyamız takdim edildi. Yine Büyükçekmece Belediye'mizden gelen Tarım Müdürümüzün takdim ettiği yine yerel ürünlerimizden kavun ve karpuz, yine coğrafi işaretli. Efendim, bayan kadın üreticilerimiz emeklerini bu sıcak havada tarlada alın terleriyle üretim için döken kadın çiftçilerimiz, sizleri davet ediyoruz bu aile fotoğrafına. Alkışlarımız onlar için de gelsin mi? İşte onlar üretiyorlar, onlarla gurur duyuyoruz. Kadın çiftçilerimiz aile fotoğrafında yerlerini alıyorlar. Efendim, sayın muhtarlarımız, sizler de hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Kıymetli muhtarlarımızı da lütfen sahnemizde bu aile fotoğrafına davet edelim. Lütfen buyurun sayın muhtarlarımız. Kadın çiftçilerimize teşekkür ediyoruz. Onlarla aile fotoğrafımızı aldık. Şimdi muhtarlarımız var efendim. Muhtarlarımızla da bir aile fotoğrafı alıyoruz. Onlara da çok teşekkür ediyoruz bu güzel güne katıldıkları için. Sayın Özcan Işıklar aramızda. Silivri Eski Belediye Başkanımız. Sayın Başkanım, size davet edelim mi? Lütfen buyurun. Silivri Eski Belediye Başkanımız, lütfen buyurun. Alkışlarımız üretim yapan tüm çiftçilerimiz için gelsin. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyor ve sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz. Yeni yatırımlar, yeni atılımlarla yolumuza devam ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.